Abone olmayı unutmayın.
Kafalarında neyi yaşıyorlar anlamak mümkün değil. Bu kadar öngörüsüz, vizyonsuz, dünyadan bir haber olunabilir mi? Ekrem İmamoğlu'nu sınırsız destekleyen kanalda bir kızımız Türkiye'nin savunma harcamalarına kafayı takmış. 2024'te Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, savunma ve güvenlik sektörü için 1 trilyon 133 milyar 500 milyon lira, yani yaklaşık 41 milyar dolar bütçe ayrılacağını söyledi. Türkiye'nin savunma bütçesi devasa birçok ülkeyi katlıyor. İnanılmaz büyük paralar harcıyoruz bu konuda. Ve yıllardır da bu böyle. Hani denir ya, bu paranın bir kısmı acaba barışa, eğitime, altyapıya yani başka türlü harcansaydı bu durum biter miydi diye. Barışa yatırım yapmak dururken sürekli savaşa yatırım yapılmaması gerekiyor diyor. Eğitime de, altyapıya da bu kafadaki insanların iktidar olduğu dönemlerden yüzlerce kat daha fazla yatırım yapıldı. Dünyada barış için en çok çırpınan ülke Türkiye. Mazlumların, sömürülenlerin sesi tek adres olarak hem de. Amerikan terör ordusu PKK'nın Mehmetçiğimize saldırdığı günlerde ediyor hem de bu lafları. Etrafımızdaki yangını göremeyecek kadar körler. ABD Yemen'i vurmuş, Yemen'de Husiler ABD savaş gemisine füze fırlatmış, bir Amerikan yük gemisini vurmuş. İran, Irak'ta İsrail'e en büyük petrol ihracatını yapan 3.2 milyar dolarlık servete sahip iş adamını füzeyle havaya uçurmuş. Lübnan-İsrail sınırı her gün bombalarla sarsılıyor. Hemen ötemizde Gazze'de katliam ve savaş suçları durmak bilmiyor. Suriye bölünmüş, terör örgütlerinin Amerikan bayrağı çekerek saldırdığı bir iç savaşı yaşıyor. Hemen üzerimizde Ukrayna-Rusya aylardır savaşıyor. Güneyimizde Libya iç savaştan yeni çıkmış ancak hala barut fıçısı. Etrafımızda alevler yükseliyor, dünya büyük savaşlar tehlikesiyle karşı karşıya. Kuzey Kore, Güney Kore ile savaşımız başladı diyor. Pasifik'te dünyanın en büyük askeri yığınağı yapılıyor. Dünyanın silah harcamalarına ayırdığı para 2 trilyon doları geçmiş. Herkes silahlanıyor, kılıçlar çekiliyor, savaş çığlıkları atılıyor. Özellikle bölgemize kan gövdeyi götürüyor. Türkiye'yi bölerek durdurmak için taşeron teröristleri kullananlar harekete geçiyor. Yeni planlar yapıyor. Bu kızımız, bu kızımız ne gerek var bu kadar savunma harcamasına diyor PKK'nın saldırdığı günlerde. İnanılır gibi değil. Neden daha fazla harcamıyoruz diye sorması gerekirken devletin bu ülke insanlarının güvenliği için yaptığı yatırımlara sallıyor. Bu kafalar iktidara gelirse ne olur diye düşündüğümde aman yarabbi diyerek dehşete düşüyorum. Bu kafalar sadece çeşme yapıp kreş açar, heykel yapmayı medeniyet olarak görür. O kadar. Bozuk otobüsleri yola sürüp halkı ittirir, tamir bile edemez. Metrobüs duraklarında yürüyen merdivenleri bile yürütemeyecek hale geldikleri için dünyadan kopuk, ülkesine sallama sevicisi birer zavallılar güruhuna dönüştüler. ABD on binlerce tır silahı Suriye'deki terörist PKK'ya kuş avı için mi taşıdı?
Türk SİHA'ları DAEŞ'ten sonra PKK'ya yardım eden Suriye'deki Fransız Lafarge çimento fabrikasını boşuna mı vurdu? Bu alçakların gönderdiği malzeme ve teknik yardımla tam 200 kilometre tünel inşa etti sınırımızın dibinde PKK. Bu tünelleri süt banyosu yapmak için mi kazdılar? İsrail Türkiye'de operasyon yapacağını ilan ederken bunu böbrek taşı alma operasyonu olarak mı açıkladı? Türkiye'nin küresel güç olması savunma sanayi hamleleriyle başladı. Bunu bütün batılı askerler, stratejistler son yıllarda avaz avaz bağırıyor. Çok sayıda ülke Türkiye eksenine koşuyor. İşbirliği için kapımızı çalıyor. Ankara yeni bir Birleşmiş Milletler kuruyor. ABD NATO'yu kurduktan sonra birliğe üye ülkelere silahı benden alacaksınız diye şart koşup bağımlı yaptı. Almanya'nı tekme tokat dövdü. Savunma sanayide tam bağımsızlığa giden Türkiye ayrıca yeni bir Türk İslam ve Mazlum Ülkeler NATO'su kuruyor. Bunu savunma sanayi ihracatı ile gerçekleştiriyor. Çok sayıda ülkeyi ABD mandası olmaktan kurtarıp bölgesinde ve dünyada söz sahibi oluyor. Eski Yunan Dışişleri Bakanı, ABD Dışişleri Bakanı ile yaptığı görüşmeyi İngiliz medyasına anlatıyordu. Eğer Ege'de Türkiye ile savaşsaydınız ikinizin de attığı füzeler balıkları vuracaktı. Çünkü yazılımları bizdeydi diyor ABD'li bakan kahkahalarla. Artık yazılımlar Türklerin olacak. Balıkları vurmayacağımız için küresel güç olduk. NATO'ya raporlar sunan düşünce kuruluşu geçtiğimiz hafta boşuna mı şunları yazdı? Beyaz Saray savunma diplomasisinin ülkenin jeopolitik nüfuzunu güçlendirmek nedeniyle artık Türkiye'ye farklı bir açıdan bakıyor. Türkiye'nin savunma alanında elde ettiği başarılar sonrasında dünyada sözü geçen bir güç haline geldi. Artık ağır sıklet, çok az ülkenin sahip olduğu jeopolitik gücü bu sayede artık kullanmaya başladı. Türkiye'nin güveni sert güce dayanıyor diye. Ah be otobüs ittiricisi Ekremci kızım. Hiç mi okumuyorsunuz bunları? Yürüyen merdivenlerde mahsur mu kaldınız? Yoksa eski Türkiye'deki gibi bağımlı ve ezik günleri mi özlüyorsunuz?
31 Mart yerel seçimleri için geri sayım başladı. Seçim takvimi işliyor. Siyasi partiler bir yandan adaylarını açıklarken diğer yandan ittifak görüşmelerini yürütüyor. Bu seçimlerde her parti için farklı farklı zorluklar var. Ancak CHP için bu seçim çok çetin geçecek. 15 Temmuz'dan sonra oluşturulan Tayyip Erdoğan karşıtlığı rüzgarını arkasına alan CHP, 2018'den bu yana yapılan seçimlerde gerçek oyunun çok üzerinde oy aldı. Bu rüzgar sayesinde 2019'da Ankara ve İstanbul başta olmak üzere 11 büyük şehirde belediye başkanlığı kazandı. CHP 1989'da da Turgut Özal karşıtlığı sayesinde yerel seçimlerde bir başarı elde etmişti. Ancak 5 yıllık beceriksiz belediyecilik anlayışı nedeniyle 1994'te büyük hezimet yaşamıştı.
2024'te de CHP'yi benzer bir korku sardı. 5 yıllık CHP belediyeciliği döneminde İstanbul ve Ankara başta olmak üzere şehirler yaşanmaz hale geldi. Her alanda kentler geri gitti. Ankara ve İstanbul belediyelerinin başındaki şahıslar bulundukları makamları hizmet için değil, gelecek kariyerleri için kullandı. CHP'nin ittifak konusunda da işi yaver gitmiyor. İYİ Parti müstakil olarak seçime girme kararı aldı. Genel Başkan Meral Akşener, biz CHP'nin adaylarına kazandırmak için kurulmadık dedi. İYİ Parti'nin bu tutumu CHP açısından çok farklı anlamlar taşıyor. CHP'nin tek çıkış umudu bol polemik, az vaat ve eski tarz söylem. Çünkü CHP İYİ Parti sayesinde HDP ile ittifakını perdeliyordu. Artık CHP, DEM, HDP baş başa kaldı. İttifaksız siyaset döneminde CHP'nin işi kolaydı. Nutuk'tan 3 satır okur, meydanlarda 10. yıl marşını çalar, keyfine bakardı. Zaten belli bir oy potansiyeli vardı. 3 aşağı 5 yukarı o potansiyeli yakalar, gemisini yürütürdü. O konforlu siyaset dönemi bitti CHP için. Bugünlerde yeniden Atatürkçülük edebiyatına sarılmaya çalışıyor ancak o makyaj artık tutmuyor. Son 8 yılda köprünün altından çok sular aktı. İYİ Parti ittifakta yok. DEM, HDP ile işbirliğini kamufle edemiyor. CHP için tek çıkış umudu bol polemik, az vaat ve eski tarz söylem. Bunun emarelerini çoktandır görüyoruz. Uzun zamandır buzluğa kaldırdıkları laikliği çıkardılar. Tarikat, cemaat karşıtlığı altında İslami değerlere saldırmaya başladılar. Muhafazakarlara geçmişte söylediklerini yinelemeye başladılar. Bütün tuşlara basıyorlar. Hilafetten Osmanlı düşmanlığına, Arap düşmanlığı altında Müslüman karşıtlığına, İmam Hatip nefretinden Kur'an kursu kinine, İmam Hatip nefretinden Kur'an kursu kinine. Kaşımadıkları alan kalmadı ve kalmayacak. Bu konularda CHP'de uzman isimler çok. Ağzı laf yapan, polemik işini beceren, kalemi iyi olan bu isimlerin arasında Zülfü Livaneli bugünlerde öne çıkıyor. Livaneli'nin 1994'ten Erdoğan'a İstanbul'da mağlup olduğu günden beri bitmeyen bir hırsı var. 31 Mart'ta fişi çekilecek, FETÖ gerçek ölümü tadacak. Livaneli'nin son çıkışı malum. 31 Mart seçimlerini 31 Mart ayaklanmasına benzetip Sultan Abdülhamid'e karşı yapılan darbe girişimine atıfta bulunan Livaneli, 31 Mart yerel seçimlerinde ya gerici orduları, avcı taburları ya da hareket ordusu kazanacak dedi. Livaneli'nin bu bakış açısı CHP'nin duruşu açısından çok kıymetli. Bu açıklamayla CHP'nin hala darbelerden medet uman bir parti olduğunu ilan etti Livaneli. Ancak unuttuğu bir şey var. Bahsettiği o savaş 15 Temmuz'da gerçekleşti. Pensilvanya'dan yönetilen hareket ordusu Türk milleti tarafından yenilgiye uğratıldı. Sultan Abdülaziz'e karşı yapılan darbeyle başlayan darbeci gelenek 15 Temmuz 2016'da milletin direnişiyle tarihe gömüldü. Livaneli buna inanmak istemiyorsa elini kaldırıp hareket ordusu komutanı olarak lanse ettiği Ekrem İmamoğlu'nun karısının 16 Temmuz sabahı attığı Twitter mesajına baksın. Darbecilerin milletimiz tarafından püskürtüldüğünü gören Dilek Kaya İmamoğlu, "Ülkemin beyin ölümü gerçekleşmiştir, başımız sağ olsun" diye paylaşımda bulunmuştu.
31 Mart'ta hareket ordusu galip gelemeyecek. 15 Temmuz'da beyin ölümü gerçekleşen FETÖ'nün fişi çekilecek. Gerçek ölümü tadacak.